Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pazar günü borsanın en ucuz şirketlerini birlikte analiz ettiğimiz bir videoda beraberiz. Temel noktamız ucuz çarpanlı olması ve iyi büyümesi. Bu iki ana kritere odaklanacağımızı hatırlatmak istiyorum. Yani buradaki şirketlerimizin büyüme yapısı çok kuvvetli olacak ve daha da önemlisi gelecek büyüme beklentileri de bir o kadar sert olacak. Yanında da ucuz çarpanlı olduklarında işte bu listede kendilerini bulacaklar. Burada iki tane önemli nokta var. Birincisi, sektörüne göre ucuz çarpanlı değilse bizim için çok bir şey ifade etmiyor. Yani bugün baktığımızda örneğin beş F K'da üç piyasa değeri defter değerinde deyip bunun çok güzel zannedebiliriz. Ama dönüp sektörüne baktığımızda sektörünün F K ortalamasını iki, sektörünün piyasa değeri defter değeri ortalamasını bir bile görebiliriz. Bu yüzden çarpanlarını sektörüne göre kıyaslayacağız. iki. Ucuz çarpanlar kötü bilanço nedeniyle hisse fiyatının ucuz kalmasıyla ilişkiliyse bu bir anlam ifade etmeyecektir. Bizi ilgilendirmeyecek. Yani buradaki önemli nokta büyümesi kritik. Büyümezse ucuz olmaz olsa da bizim için hiçbir anlam ifade etmeyecek ve gelecek büyüme beklentileri de şu anki yapısı kadar en azından kuvvetli olmalıdır diyebiliriz. Bu bağlamda bizleri toplam burada on şirket karşılayacak. Hepsine birlikte bakacağız ama sizlerden ricam videoya geçmeden kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı unutmamanızdır diyorum. Katıl kademe dört üyeliklerinizle de günlük, haftalık trade hisseleri, canlı yayınlar ve katıl eğitim serilerine katılabilirsiniz. Hızlıca videomuza ilk şirketimiz olan Turkcell'le başlayalım. Burada şu notu da mutlaka vermem gerekiyor. Endeksi biraz önce de zaten ekranda gördüğünüz gibi son birkaç işlem gününde ciddi yükseliş kaydetti. Hemen hemen on iki Eylül'den itibaren bugün yüzde dokuz civarında bir yükseliş söz konusu oldu. Tabii ki bu düşüşün bir pullback'i yansımasıydı ama son üç dört işlem gününde yüzde onluk bir yükselme olduğundan şu notu da bırakmak istiyorum. Alım için endeks bir miktar yükseldi. Bu yüzden hisse bazlı destekleri lütfen takip etmeyi unutmayın. Buradaki ilk şirketim olan Turkcell'e baktığımda doksan üç lira destek seviyesi bizim için en ideal destek seviyesi. Fakat her seviyeden Turkcell'in alınabileceğini, çünkü yapısının ve beklentilerinin çok kuvvetli olduğunu düşündüğümü ifade etmeliyim. Turkcell'e bugün baktığımızda satışları büyüyor, brüt karı büyüyor, esas faaliyet karı büyüyor, net dönem karı hariç tüm yapılar yıllıkta büyüyor. Çeyreklik satışlar, çeyreklik FAVÖK, çeyreklik net kar büyüyor. yedi F K, iki F D FAVÖK, sıfır nokta doksan yedi P D D ile hareket ediyor. O zaman ben kesinlikle bu listeye Turkcell'le başlarım diyorum. İkinci şirketimde Türk Hava Yolları'nı göreceğim. Türk Hava Yolları da her seviyeden alım yapılabilir durumda şu an. Fakat üç yüz altı desteğinden yakalayabilirseniz en muazzam seviyesi olduğunu da ifade etmeliyim. Türk Hava Yolları'nda da dolar bazlı bir bilanço olduğunu lütfen unutmayalım. Satışlar büyüyor, brüt kar büyüyor, esas faaliyet karı büyüyor. Yıllıkta net dönem karı hariç her veri büyüyor. Çeyreklikte satışlar rekor, çeyreklikte FAVÖK rekora gidiyor ve çeyreklikte yine net kar zarardan kâra geçerek rekora gidiyor. Burada Turkcell'in de altında çarpanlar görüyoruz ama lütfen dediğim gibi sektörel yaklaşmayı unutmayın. dört nokta üç F K, beş nokta dört F D FAVÖK sıfır elli dokuz piyasa değeri defter değeri görüyoruz. Tam olarak bir bedava şirket dememiz gayet doğru olacaktır. Tabii ki bizleri dinleyerek iki yüz seksen üç yüz liralar bandından yakaladıysanız onları da uzun vade taşımanız faydalı olacaktır. Ford Otomotiv tarafında yüz ile yüz beş lira bandı arasındaki her seviyeden kademe kademe alımlarınızı yapabilirsiniz. Ford Otomotiv'in özellikle gelecek beklentisi, yatırımları ve büyümesi gerçekten kuvvetli. Satışları ve esas faaliyet karı yıllık bazda büyüyor ama Ford Otomotiv'de şu an bulunduğu yapıdan ziyade gelecek büyüme beklentisinin daha kuvvetli olduğunu da kesinlikle söylemeliyiz. Zaten bunu rekor çeyreklik satışlar, bu rekordan kastım tarihi rekor. Tarihi rekor FAVÖK'te yine burada görüyoruz. Net karda da hafif hafif toparlanmaların olacağını düşünüyoruz. Özellikle rekor çeyreklik satışlarla rekor FAVÖK'ün yansımasıyla net karda da toparlanmalar bekliyoruz. on F K, on F D FAVÖK, iki altı P D D ile listenin üçüncü sırasında yerini alıyor. Buraya bir tane de G Y O eklemek istediğimizde burada karşımıza Emlak Konut Gayrimenkul geliyor. Fakat burada düzeltme yapılarını biraz daha sert bekliyoruz. Çünkü son döneme göre endeks yükselişi biraz daha fazlaydı. O yüzden on dokuz lira ve altı Emlak Konut için iyi alım noktalarıdır diyebiliriz. Onun büyümesine baktığımızda çok daha iyi büyümeler görüyoruz. Yani satışlarda dört beş katlık bir büyüme, brüt karda üç dört katlık büyüme, esas faaliyet karı, net dönem karı kat kat büyüme net bir şekilde görüyoruz. Satışlar, FAVÖK, net kar patlayarak hareket ediyor. Çarpanlara baktığımızda üç F K, beş F D FAVÖK, sıfır altı P D D görüyoruz. Burada şunu söyleyelim. Büyüme yapısı muazzam ama çarpanları işte sektörel baktığımızda yine çok iyi. Ortalamanın çok çok daha altında çarpanlar var. Harika. Fakat çarpanların üç F K G Y O'lar için aşağı yukarı ortalama bir F K diyebiliriz. İyi G Y O'lardan bahsediyorum. Yani on dokuz lira ve altı ile Emlak Konut Gayrimenkul'ü de bu listeye koyuyoruz. Şimdi bakacağımız listeler yani Turkcell, Türk Hava Yolları, Ford Otomotiv ve Emlak Konut haricinde birazdan incelemeye geçeceğimiz şirketlerde ise yeni çeyreklerde toparlanmalar olduğunu, özellikle çeyreklik momentumun kuvvetli olduğunu ifade etmeliyim. Burada içecek tarafında Anadolu Efes ve Coca-Cola bizi karşılıyor. Anadolu Efes'te on beş lira, Coca-Cola tarafında da kırk beş lira elli kuruşta iki destek seviyemiz bulunduğunu ifade etmeliyiz. Şimdi Anadolu Efes tarafına baktığımızda bakın yıllıkta yapı gayet bozuk. Fakat çeyreklikte satışları artan, FAVÖK'ü artan, net karı artan bir yapı görüyoruz. Yani momentum daha yeni oluşmaya başlıyor. sekiz F K, dört F D FAVÖK, sıfır doksan sekiz P D D'den bahsediyoruz. Coca-Cola'da dediğim gibi kırk beş lira elli kuruşlarda destek seviyemiz bulunuyor. Buraları yakalayabilmek oldukça sağlıklı olacaktır. Yine Coca-Cola tarafına baktığımızda yıllıkta veriler ekranda gördüğünüz gibi çok bozulmuş durumda ama satışlar rekora gidiyor. FAVÖK hızla yükseliyor, net kar hızla yükseliyor. on F K, altı F D FAVÖK, iki P D D ile hareket ediyoruz. Yani tam olarak baktığımızda momentumu yukarıya doğru dönen şirketler olduğunu söylemeliyiz. Burayı Doğuş Otomotiv'le devam ettireceğiz. Doğuş Otomotiv'deki ideal destek noktamız yüz yetmiş beş liralar seviyesi. Yine Doğuş Otomotiv'de de benzer bir yapı görüyoruz. Satışlarda yıllıkta yüzde iki kadar büyüse de brüt kar, esas faaliyet, FAVÖK, net kar da aşağı gidiyor. Fakat çeyreklik satışlarda yukarı, FAVÖK'te yukarı ve net karda ciddi bir yukarı hareket başlamış. Yani çeyreklik momentum pozitif. F K sekiz, F D FAVÖK dört, P D D'de sıfır altmış altı olduğunu görebiliyoruz.
Buradaki diğer bir şirketimiz İskenderun Demirçelik. otuz altı lira destek seviyesiyle alım için uygun hale geliyor. Yine İskenderun Demirçelik'e de baktığımızda yıllık bazda satışlarda ancak yüzde üçlük bir büyüme var. Brüt kar, esas faaliyet, FAVÖK ve net karda aşağı hareketler var. Fakat çeyreklikte yine ivme başlamış. Satışlar artıyor, FAVÖK artıyor, net kar artıyor. on F K, on bir F D FAVÖK, sıfır sekiz P D D'den bahsediyoruz. Buraya son iki şirket daha ekleyeceğim ama bunların temelinden ziyade beklentilerinin iyi olduğunu, aslında biraz da sektörel çeşitliliği sağlamak için de buraya eklediğimizi ifade etmem gerekiyor. İki şirket var. Garanti Bankası yüz kırk lira destek seviyesiyle alıma uygun şekilde karşımıza çıkıyor. İkinci sırada İşçe var. İşçe'de on dört lira destekle alıma uygun şekilde karşımıza çıkıyor diyebiliriz. Bu bağlamda baktığımızda iyi büyüyen ve borsanın en ucuz şirketlerini birlikte incelemiş olduk. Mutlaka beğeni, yorum ve abone ol butonlarını kullanmayı unutmayalım. Katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirirseniz de yine katıldaki avantajlardan yararlanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.